icom mk2g için SWR bölümüne geçiş. Menümüz M4. M4'ü G modülüne geçireceğiz. Buradan geçmiyor. Display'dan tek tek basaraktan G bölümüne geldik. G bölümünden SWR bölümüne getiriyoruz. SWR. Şu an SWR bölümüne geldi. SWR bölümünü <clears throat> 5 tane, 7 tane, 7 tane, 9 tane ya da bir tane ya da 3 tane yapabiliyoruz. Biz 5 yapalım. Burada 10 kilo yapalım. Şimdi SWR'mizi görmek için STR'ye basıyoruz. Ve mandal atacağız. Hızlı hızlı mandal atıyoruz. SWR'mizi görüyoruz. SWR'miz gördüğümüz gibi hiçbir çizgi yok. Hiçbir çizgi yok. Demek ki SWR'miz 1.1 bile değil diye görünüyor. Bir bant değiştirelim. Değiştirdiğimiz bantta SWR'mizi yine görelim. Yine burayı 5 yaptık. 10 kHz atlama yaptık. STR'ye tıkladık. Hızlıca mandal atıyoruz. Evet, buyurun. SWR'miz burada sonsuz. Sonsuz. SWR'miz sonsuz. Tekrardan bant değiştiriyoruz. Burayı 5 yaptık. 10 kHz atlatma yaptık. STR'ye tıkladık. Yine hızlı bir şekilde mandal ataraktan yine SWR'miz sonsuz. Bant değiştirelim. 14 230. Burayı yine 5 yaptık. STR'ye tıkladık. Yine bir mandal atıyoruz hızlı bir şekilde. Evet. Şurada küçük bir nokta var. Nokta en başa geliyor. En baştan her mandal atışımıza başa dönüyor. Tekrar bitişinde ortaya geliyor. Şu an SWR'miz 14.230'da 1.1 bile değil. Benim antenim zaten 7.92 7 MHz ayarlı, 14 MHz ayarlı ve diğer bantlara geçelim. Mesela örneğin 21.000 MHz. Burada yine STR'ye bastık. Hızlı hızlı mandal attık. Yine gördüğünüz gibi burada da benim SWR'm yine yüksek. 24 <clears throat> binlerde.
Yine STR'ye bastık. Gördüğünüz gibi benim SWR'm sonsuz. Çünkü benim antenim 7092'ye ayarlı. 7092 14.000 MHz ayarlı. İki model bir anten var. Onu kullanıyorum. Diğer bölümlerde SWR'm benim çok yüksek.